İran Vekaletler Savaşı'nın 11. günündeyiz. Bundan 2 gün önce bir video çekip paylaşmıştım. İran Savaşı uzun yıllar sürecek demiştim. Dün akşamleyin Amerika'dan bir açıklama geldi. İsrail ile İran arasında ateşkes sağlandı. Bundan sonra savaş olmayacak. Yani deyim yerindeyse Trump'tan bir açıklama geldi. İsrail-İran savaşını durdurdum şeklinde Trump bir açıklama geldi. Tabii ben bundan 2 gün önce yapmış olduğum videoda ise bu savaş uzun yıllar sürecek demiştim. Tabii burada acaba analizlerimde mi yanıldım veya iddiamda mı yanıldım? Tabii olarak yanılmış da olabiliriz. Yanlış da değerlendirme yapmış olabiliriz. Eksik değerlendirme yapmış olabiliriz. Veya dünya zaten karma karışık bir düzen içerisinde. Trump'ın bugün söylediği akşam söylediğini tutmuyor. Akşam yatıp sabah farklı şeyler söyleyebiliyor. Veya uluslararası siyasetin doğası gereği devletler arası ilişkilerde karşılıklı çıkar vardır, dostluk yoktur. Tabii olarak söylemler, eylemler değişebilir şeklinde ya biz de yanılabiliriz. Fakat gelinen noktada ben iddiamın arkasındayım. Bu savaş bitmedi. Bu savaş uzun yıllar sürecek. Belki kısa süreliğine, birkaç günlüğüne, birkaç haftalığına, ayı süreceğini zannetmiyorum. Birkaç haftalığına belki ateşkes sağlanmış olabilir, bombalar atılmayacak olabilir ama İran merkezli dünyada devam eden vekaletler savaşı, evet iddiamın arkasındayım, uzun yıllar devam edeceği görüşündeyim. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Şimdi İran coğrafyasına baktığımızda Türkiye'nin nüfusundan yaklaşık 2 katı büyüklüğü, Türkiye'nin nüfusuna eşit 90 milyon nüfusu var yaklaşık olarak. Ama Türkiye'nin yüz ölçümünün 2 katı büyüklüğünde İran. Yani 1 milyon 600 kilometre kare büyüklüğünde. Kuzeyde Hazar Denizi'ne komşu, güneyde ise Basra Körfezi'ne komşu geniş bir coğrafyayı kapsayan İran üzerinden aslında vekaletler savaşı yürütülmekte. Bu savaş İran'ın savaşı değil. Bu savaş dünyada devam eden karma karışık, daha doğrusu uluslararası ilişkiler karmaşasının büyük bir buhrana girdiği, büyük bir çıkmaza girdiği durum İran üzerinden vekaletler savaşı olarak yürütülmekte. Dünyada bildiğimiz gibi küreselısınma, iklimdeğişikliği, göç krizi, gıda güvenliği, enerji krizi, enerjigüvenliği, enerji bağımsızlığı, bunlarla birlikte sibergüvenlik, daha sonra hukukun üstünlüğü, demokrasi, insan hakları gibi dünyada birçok problemler sarmalı bulunmakta. Dünya adeta aslında 3. Dünya Savaşı'nın büyük bir doğum sancısı içerisindedir veya diğer bir ifadeyle aslında dünya büyük bir dünya savaşına gebe durumundadır.
Dediğim gibi bir de yani dünyada o kadar adaletsizlikler var ki Birleşmiş Milletler'in verilerine göre Afrika'da yaklaşık olarak elektriğe ulaşamayan 750 milyonun üzerinde insan bulunmakta. Diğer taraftan bu savaş uzun yıllar devam edecek. Sebebi ise bu savaş İran'ın savaşı değil. Bu savaş Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasında olan bir savaş. Sebebi ise Amerika eski gücünde değil. Amerika'nın verilerine, Amerika'nın ekonomik verilerine baktığımızda 31 trilyon gayri safi yurt içi hasılaya sahip Amerika Birleşik Devletleri'nin federal borcu 36 trilyon dolardır. Diğer taraftan eyaletlerle birlikte Amerika'nın borcu 150 trilyon dolardır. Baktığımızda 1950'li yıllarda Amerika'nın milli geliri dünya ekonomisinin yaklaşık olarak %50'sine eşitken bugün de Amerika'nın milli geliri dünya ekonomisinin yaklaşık olarak %25'ine eşittir. Diğer taraftan Amerika ile Çin arasındaki ticari dengelere baktığımızda 2024 yılı verilerine esas aldığımızda ABD-Çin arasındaki dış ticaret hacmi 582 milyar dolardır. ABD'nin Çin'e ihracatı 143 milyar dolardır. ABD'nin Çin'den ithalatı 438 milyar dolardır. Yani ABD ile Çin arasında ABD'nin aleyhine işleyen yaklaşık olarak 300 milyar dolara yakın bir dış ticaret açığı söz konusudur. ABD'nin Çin'le yapmış olduğu dış ticaret verilerine baktığımızda 2000'li yıllarda yaklaşık olarak açık 50 milyar dolardan azken bugün ABD ile Çin arasındaki dış ticaret açığı yaklaşık olarak Çin'in lehine 6 kat artmış durumda gözükmektedir. Yani bu savaş İran merkezli yürütülen bu savaş ABD ile Çin arasında bir savaştır. Çin'i durdurmak için, Çin'in Kuşak Yol projesini engellemek için yürütülen bir savaştır. Diğer taraftan yine bu savaş İngiltere ile ABD arasında yürütülen bir savaştır. İngiltere şunu hesap etmekte sürekli. Yani bir manda düşünün veya farklı büyüklükte bir hayvan düşünün. İşte İngiltere Amerika'nın burnuna o zinciri takıp, zincir halkasını takıp istediği yerden istediği yere sürüklemek istemekte. Yani İngiltere Amerika'yı savaşa sokup Çin'le birlikte İngiltere Amerika'yı savaştırıp aradan rakiplerinin yükselmesinin sonucunda İngiltere başat güç olarak, yıpranmamış bir ülke olarak aradan sıyrılmak istemekte. Hatırlayacak olursak 13 Haziran öncesi, yani İsrail İngiltere'ye saldırmadan önce İngiltere'den şu sesler vardı. İşte İsrail'deki iki kabinedeki bakanın yargılanmasını istemekteydi. İsrail'in durdurulmasını istemekteydi. İsrail'in Filistin'e yönelik katliamlarının önüne geçilmesini istemekteydi. İsrail İngiltere'ye saldırınca İngiltere'den açıklamalar gelmeye başladı. Amerika bu savaşa yardım etmeli, İran nükleersizleştirilmeli gibi şeklinde İngiltere tarafından Amerika'yı savaşa sürükleyecek şeklinde açıklamalar gelmeye başladı. Bu da bunun tabii olarak sebebi ise İngiltere, Amerika'nın İran bataklığında Rusya ve Çin'le yine arkasından Kuzey Kore ile savaşarak İran bataklığından Amerika'nın çıkamamasını İngiltere istemekte. Bu sebeple aradan başat güç olarak İngiltere tekrar yükselmek istemekte. Yine bu savaş İran merkezli devam eden bu vekaletler savaşı Almanya ve Rusya arasındadır. Sebebi ise Almanya Başbakanı Merz bir açıklama yaptı savaş başladığında. Evet, İran nükleersizleştirilmeli, İran'daki rejim yıkılmalı. Sebebi bununla birlikte ise Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e silah desteği sağlamalı. Yani İran merkezli vekaletler savaşı devam ederken İran'ın destekçilerinden Rusya'nın zayıflamasını istemekte Almanya. Rusya zayıfladığı zaman Ukrayna karşısında daha güçsüz duruma düşecek. Tabii ki Ukrayna karşısında Rusya daha güçsüz duruma düşünce bir nevi Avrupa'nın sözde güvenliği sağlanmış olacak. Avrupa'da Rus korkusundan dolayı Rusya'nın zayıflaması için, çünkü İran merkezli bir savaş başladığında, şiddetli bir savaş başladığında Rusya mecbur İran'a yardım etmek zorunda kalacak. Sebebini ise açıklayacağım. Diğer taraftan bu savaş Atlantik'le Asya Pasifik arasında yürütülen bir savaştır. Bu savaş Doğu ile Batı arasında yürütülen bir savaştır. Bu savaş NATO Birleşmiş Milletler tarafıyla bu savaş Şangay İşbirliği Örgütü ve ŞİÖ arasında yürütülen bir savaştır. Bildiğimiz gibi ŞİÖ'nün kurucu üyeleri Rusya, Çin, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, daha sonra Şangay İşbirliği Örgütü'ne kim dahil oldu? Hindistan, Pakistan ve İran dahil oldu. İlerleyen yıllarda, geçtiğimiz yıllarda BRICS'e de Hindistan, Pakistan, İran dahil oldu. Yani bu küresel güney dediğimiz hareket, başını Rusya, Çin, Kuzey Kore'nin, İran'ın çekmiş olduğu küresel güney hareketi, Şangay İşbirliği ve BRICS örgütü dolar karşıtı bir örgüttür. Batı normlarına, Birleşmiş Milletler'e, NATO'ya karşı olan bir örgüttür. Yeni bir dünya düzeninin olmasını isteyen bir örgütler olduğundan dolayı bu savaş aslında İran'ın savaşı değildir. İran'la birlikte diyebiliriz. İran'la birlikte Doğu ile Batı arasında yürütülen bir savaştır. Bu savaş aynı zamanda Türkiye'ye karşı verilen bir savaştır. Bu savaş Türkiye'nin gelecek yıllarda başat güç olabilmesi için Türkiye'nin küresel ve bölgesel gücünün artabilmesi için bu savaş Zengezur koridorunu baltalamaya yönelik bir savaştır. Bu savaş Irak'ın Basra Körfezi'nden başlayıp, Irak'ın Basra Körfezi'ne açılan Fav Limanı'ndan başlayıp Irak'ı boydan boya 1200 kilometrelik bir yol hattıyla geçecek. Daha sonra Türkiye'ye, Türkiye'den de Londra'ya uzanabilecek, içerisinde petrol, doğalgaz, enerji boru hatlarının yapılabileceği, fiberoptik kabloların düzenleneceği ve birçok yolların, limanların, tünellerin, demir yollarının ve çift gidişli gelişli otoyolların yapılabileceği bu tarihi İpek Yolu'nun yeniden canlanabileceği kalkınma yolunun inşa edilmemesi için yapılmış bir savaştır. Gelinen noktaya baktığımızda kısa süreliğine bir ateşkes imzalanmış diye değerlendirmekteyim ben. Taraflar burada birbirlerini yenemediler. Taraflar birbirlerine üstünlük sağlayamadılar. Bu savaş uzun yıllar devam edecek. Sebebi ise şimdi Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda 1914'te başlayıp 18'de biten Birinci Dünya Savaşı aradan 21 yıl sonra 1939 yılında tekrar ortaya çıkmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkmasının altında yatan temel sebepler Birinci Dünya Savaşı'nda devletlerin henüz yenişemediklerinden dolayı, devletlerin henüz birbirlerine üstünlük sağlayamadıklarından dolayı İkinci Dünya Savaşı Balkanlarda, Doğu Avrupa'da patlak vermiştir. Daha sonra dünyanın çeşitli bölgelerine yayılmıştır. Şimdi İran merkezli bu Doğu ile Batı arasında devam eden vekaletler savaşında henüz taraflar birbirlerine üstünlük sağlayamamışlardır. Taraflar henüz yenişememişlerdir ve bu savaş şiddetli bir şekilde uzun yıllar devam edecek diye düşünmekteyim. Bununla birlikte büyük devletler asla hedef değiştirmezler arkadaşlar. Büyük devletlerin büyük planları vardır. Büyük devletlerin büyük planları ise vatan topraklarımızdır. Yani Büyük Orta Doğu Projesi'dir. Büyük Orta Doğu Projesi'nin büyük bir kısmını da Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail gerçekleştirmiştir. Baktığımız zaman bugün Afrika ülkelerinin birçoğunda istikrarsızlık bulunmakta. Diğer taraftan Lübnan adeta nakavt olmuş durumda. Suriye'de istikrarsızlıklar var, İran'da istikrarsızlıklar var, Irak'ta istikrarsızlıklar var. Büyük Orta Doğu Projesi'nin büyük bir kısmı Türkiye hariç gerçekleşmiş gözükmekte. Sırada ne vardır? Sırada yani BOP'un büyük bir kısmı gerçekleşmiş demekle birlikte sırada BIP vardır. Yani Büyük İsrail Projesi vardır. Türkiye'nin misak-ı millisi ile İsrail'in BIP'i yani Büyük İsrail Projesi çakışmaktadır. Özetleyecek olursak İran merkezli devam eden bu savaş Türkiye'nin can damarı olan, ileride Türkiye'nin bölgesel ve küresel güç olmasını pekiştirecek Zengezur koridoru ve kalkınma yolunun gerçekleşmemesi için yapılan bir savaştır. Büyük devletlerin evet büyük problemleri vardır. Büyük devletler asla hedef değiştirmezler. Büyük devletler yöntem değiştirirler. Büyük devletlerin stratejileri bellidir arkadaşlar. Strateji nedir? Hedefe ulaşmak için kullanılan araç, yol ve yöntemlerdir arkadaşlar. Büyük devletlerin stratejileri bellidir. Bu süreçte bunlar zaman zaman ateşkes imzalarlar. İşte imzaladıkları ateşkes çerçevesinde kendi eksikliklerini tamir ederler, hatalarını görürler. Hatalarını, eksikliklerini telafi ettikten sonra o büyük hedeflerine yürümeye çalışırlar. Toparlayacak olursak arkadaşlar, evet büyük devletlerin büyük planları olabilir. Türkler Anadolu coğrafyasında yaşayan bu kadim insanlar geçmişte büyük başarılar elde etmişlerdir. Kütül Amare'de olduğu gibi, Çanakkale Savaşı'nda olduğu gibi, Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi, işte İstanbul'un fethinde olduğu gibi, Selçuklu İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, biz köklü devlet geçmişine sahip bir ülkeyiz. Bu sebeple tabii olarak Türkiye'nin de büyük planları bulunmakta. Benim tahminim henüz birçok dünyada yürüyen birçok krizlerin henüz arifesindeyiz. Günümüzde yaşamış olduğumuz bu krizler, problemler buzdağının sadece görünen yüzü mahiyetinde. Bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Bölgede Türkiye dengenin dengeleyicisi konumundadır. Ben bunu zaman zaman ifade ediyorum. İşte Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna arasında esir takasına ve tahıl koridoru diplomasisine arabuluculuk yapması ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni 1936 yılından günümüze kadar Türkiye'nin harfiyen uygulaması, dünyada uluslararası hukuka tek dikkat eden ülke Türkiye gözükmekte ve Türkiye bu bağlamda dengenin dengeleyicisi konumda. Eğer Türkiye örneğin Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne uymasa veya Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni uygulayabilecek, tam uygulayabilecek güçte olmasa bugün Karadeniz büyük bir kan gölüne dönerdi. Şimdi İran'a geldiğimizde İran-İsrail Savaşı patlak verdiğinde acaba Hürmüz Boğazı'na bir saldırı düzenlenecek mi? Hürmüz Boğazı'nın güvenliğini kim sağlayacak? Hürmüz Boğazı'na olası bir saldırı düzenlendiğinde petrol fiyatları 200 dolara bulur. Bu demektir ki Türkiye'de mazotun, benzinin litresinin 100-150 TL'yi yaklaşık olarak bulması demektir. Hürmüz Boğazı'ndaki güvenlik açığına baktığımızda Türkiye'nin Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni geçmişten günümüze kadar harfiyen uygulayabilme gücünü ele aldığımızda Türkiye Doğu'yla Batı arasında dengenin dengeleyicisi konumunda ve ilerleyen yıllarda eğer Türkiye kalkınma yolu ve Zengezur koridorunu birbirine entegre ederek bölgede istikrarı sağlayıp Çin ve Pekin arasında orta koridoru daha işlevsel hale getirebilmesinin sonucunda ben ilerleyen yıllarda Türkiye'nin tıpkı Selçuklu İmparatorluğu'nda olduğu gibi, tıpkı Osmanlı Devleti'nde olduğu gibi, Selçuklu İmparatorluğu dedim, o sözümü geri alıyorum. İmparatorluk kavramını ben kullanmak istemiyorum. Çünkü Osmanlı işgalci bir güç değildi. Selçuklu ve Osmanlı devletlerinde olduğu gibi Türkiye'nin bölgesel ve küresel gücünün tekrar yükseleceği kanaatindeyim. Bu duygu ve düşüncelerle başka bir videoda görüşmek dileğiyle.